Herkese Astroneer'ın beşinci bölümünden selamlar arkadaşlar. Bu bölümde bir önceki bölümde dediğim gibi şey yapacağız. Base düzeni yapacağız. Baktım düzenliyorum ben burayı lan videoda yapacaktım diye hatırladım. Sana dedim ki kendi kendime Oktay ben ne yapıyorum lan dedim, değil mi?
Yap.
Şuradan depo basmaya devam arkadaşlar. Şunun da kilidini açalım. Bunu böyle koyduk, kilitledik, tamam mı? Tamam mı lan?
Ehe.
Şunu bir bağlayalım. Sonra burayı düz yapalım arkadaşlar. Sonra makine çıkar. Burayı harbiden düz yapalım. Yani zaten düz de daha da düz olsun. Şöyle dümdüz yapalım buraları. Ardından makineyi kapat. Platformu da şöyle atalım. Şöyle düzledik, tamam mı? Biraz geniş olsun istiyorum araları. Şöyle kilitleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Araştırma gelsin buraya. Büyük yazıcıyı ver. Çevir onu. Pili al şöyle şimdi. Şu küçük yazıcıyı da alalım arkadaşlar. Şöyle döndür. Tamam. Tamam. Bütün yazıcılar yan yana. Büyüğün üstü var mıydı? Yoktu değil mi?
Büyüğün üstü yok.
Niye yok? Buradan bir tane daha orta depo basalım. Niye yok Oktay?
Yok.
Bir de sağ şuradan. Eritme fırınını böyle ver. Şimdi, tamam mı arkadaşlar? Buradan şu depoları bir açalım. Versen artık. Bunu da şöyle koy. Şöyle genişletelim. Şöyle yapalım. Burası da araştırma ögesi. Exo çipi araştırıyor. <clears throat> Fırın attık.
Egzoçipi mi araştırıyorsun?
Araştıracaktım.
Ha.
Araştırayım mı?
Hayır.
Araştırıyorum. Ananı avradını! Aa, platform uçuşa geçti Oktay. <laughs> Oktay gidiyor. <laughs> Oktay.
Ha.
Platform. <laughs> İlk reçine topladığımız yer var ya. Bileşikler içine.
Ha.
Artık orada platform.
<laughs> Şu anda gülüyorum arkadaşlar bu arada. Şu pili versene. Şu pili şöyle atabiliriz, tamam. Aha, abi to <laughs> gelir misin buraya? To toprak ekstra buraya gel. <laughs> Oktay.
He.
Toprak ekstra vardı ya.
Artık yok.
<laughs>
Benim sniper'ım gibi mi oldu lan?
Yok. Kanka düzlüyordum, şeyi düzlüyordum. Toprağı düzlüyordum. Bir anda uçmaya başladı altını kazınca. Ya bir şey diyeceğim. Bu oyunu tek kişi yapmış falan olabilir mi Oktay? Ha?
Niye?
Ne bileyim, arkasında bir şirket varmış gibi durmuyor, biliyor musun? Gerçekten durmuyor bak. Ya şirketse de büyük bir şirket değil. Çok belli. Bundan eminim ki hiçbir şirket oyunculuğu oyuncu şey yap bu kadar şey vermez hani oyun oynanışsızlığa bu kadar önem vermez. Çok kötü kontrolleri var. Şimdi bunu da böyle yapalım. Şunları bir kilitleyelim arkadaşlar. Kilitlenmiş zaten. Bu, bu da kilitli. Şunu da kilitle. Yani baksana, seçeceğim şeyi bile seçemiyorum doğru düzgün. Depoyu almaya çalışıyorum. Gel buraya. Teşekkür. Şimdi arkadaşlar şuradaki küçük yerleri ben enerji için kullanacağım şu an. Depoyu da ver bana. Bu da enerji gerçi. Bunu da buraya koy. O pil orada kalabilir. Tek yer zaten. Burada ışık var. Bu ne? Bu da depo. Buralara da depo koyalım. Şuraya atabilir miyiz? Teşekkürler. Ardından şu malzemeleri ver. Heh, ardından iki tane platform depo yapalım artık. Bu depoları ayrı bir yere bağlayabiliriz değil mi? Bir sorun yok. Çalışma şunu şöyle at. Şöyle at. Şunu bir aç. Şunu çevir. Şunu bir kitle. Tamam. Bunu da kitle. Kitle tamam. Çok da detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Aşırı yamuk olmasın yeter. Tamam, bunu da kilitledik. Çok güzel. Şöyle attık bu depoyu buraya. Birinci depomuz. İkinci depomuz.
Bunu da açtık. Üzerinde reçine var mı? Yok. Şuradan iki tane, dört tane daha reçine alalım. İki demişim. Bir tane daha depo basalım. Burada bir platformumuz daha var. Burada bir depomuz var. Şu depoyu alabilirsem. Teşekkürler. Depoyu da açalım. Şey, platformu da açalım. Bunu da böyle yana doğru dönsün burada. Burada da depo var. Bunu ver. Şuradan bir tane daha depo basalım. Ardından şunu şuraya at. Aç. Kitle. Burası kilitli. Burası kilitli. Bunu da kilitleyelim. Ardından şu depoyu da şöyle atalım. Bundan bu ne? Exo chip. Tamam, alalım. Depoyu da ver bana. Depo. Hayvan gibi depo basacağız değil mi? İki. Bayağı depo lazım aslında. Evet, iki. Daha da lazım olur. Ardından şu fırında bir açalım artık. Çalışmaya başlasın değil mi orada?
Tabii.
<clears throat> Şu reçinelerin hepsini versene bana. Çantam dolu. Bir tane daha bas depolama. Buradan iki tane daha ver. Ardından şimdilik şuraya bir düzen yapalım arkadaşlar. Bütün envanteri şuradan şunları çıkar bir. Mesela sekiz tane bileşik dursun. Ya da iki iki mi ayıralım? iki iki ayıralım. on altı bileşik, on altı reçine. İyi midir Oktay?
İyidir.
Şu kalsın. Grafiti şuraya çek. Depoyu ver. Arkadaşlar evet, ben hayvan gibi depocuyum. Değil mi Oktay?
Ee,
Biraz fazla depocuyum hatta, değil mi? Biraz biraz fazla kalıyor değil mi biraz? Biraz az kalıyor pardon.
biraz az kaldı.
Lan koca depoyu aldım elime. Yaptığım sorgulama. Abi şunları kilitlemeyi bırakır mısın? Aç kilitlerini açmayı. Şunu şuraya at. Şunu bir at envanterimden. Şunu da at. Envanterim çok dolu. Bu ne? Bakır. Cam. Kuvarsla yan yana gelebilir. Sıkıntı yok. Var mı? Exochip. Exochip'i de at buraya. Bu ne? Seramik. Fırını durdurabilirsin abi, sıkıntı. Şey çalışsın. Çantam doldu. Tamam. Gidelim boşaltalım hemen envanterimizi. Ben burayı bir dağınık göreyim var ya. Tokat yapıştır.
Aha. Zaten iki gün sonra kendim video çekeceğim.
O da var. İki gün değil, yarın.
Tamam. Yalnız grafiti yanlış yere koymuşuz arkadaşlar. Orası organik yer olacak. Ha, şimdi burası da cam olacak. Bunu buraya koymuyorum şimdilik. <clears throat> Şunu da alalım. Şimdi şurası grafit olsun. Bir yanı da alüminyum olsun. Bakırı da kalsın. Ya da
Oğlum bu ne? İki tane rüzgar türbini var burada.
kil olsun şimdilik arkadaşlar. Buradaki pişmiş şeyleri de var, killeri. Kil daha fazla. Bir tur daha reçine toplamamız gerekiyor. Hatta iki üç tur daha toplayalım değil mi? Daha iyi olur.
Abi
Ne yaptım lan? Yanlışlıkla bağlantı kestim. Nasıl kullanıyor, koyuyoruz içine? Burada fenerimiz var. Burada da fener var. Orada bir koltuk var. Ben bakıyorum arkadaşlar daha nasıl düzeltebilirim diye. Burada bir şey var. Alüminyum. Şimdilik bana iki depo daha lazım. dört reçine lazım. Var mı? üç tane var. Buradan birini daha alalım. Sen basa dur orta depolama. Biz de arkadaşlar o sırada gidelim. Biraz daha reçine toplayalım. Böylece alüminyum ve bakıra da birer yer yapmış olacağız. Bu sefer bu tarafa gidelim. Yolda bayağı reçine vardı gerçi ama. Ah. Bayağı bir byte topladı, harcasam bunları ya. Ha arkadaşlar keyfimize göre harcayacak ya, değil mi Oktay?
ben açacağım, açtım zaten.
Kendi harcamış zaten, yazıklar olsun. R T R'de güzelmiş, güzel güzel. Güzel topluyor.
Altta kalan malzemeleri anında topluyorsun işte.
Direkt şey topluyor işte, cevher midir ne denir bunu? Bunu topluyor. Anter düzeni daha güzel. Daha az da olmasını istiyorum. Reçine. Biraz daha toplayalım arkadaşlar. Yani toprak da toplamış oluyoruz. Güzel oluyor. Ben onu, bunun önüne küçük jeneratör açacaktım. Ne olan? Unuttum ya.
Malakit var burada. Bakır var.
Bu kadar yeter mi arkadaşlar şimdilik?
Grafit buldum.
Biraz daha toplasam mı yoksa toplamıştım.
Biraz sfalerit, grafit de yukarıda.
Ben ne yapacağım Oktay bu oyunda tek başıma?
Bilemiyorum artık.
altmış bölüm sürer herhalde tek başıma. yüz bölüm falan sürer herhalde tek başıma, değil mi? Ben böyle böyle malzeme toplarsam yarım saat değil mi?
Değil mi lan?
Ha.
Ne? Neydi? Görev. Bu ne enerji istiyor. Orta rüzgar türbünü çalışmıyor. Neyse binelim, şuradaki bileşiklerden de alalım biraz. Yan ekrana geçtim, o yüzden gidemedim. Tamam. Pardon. Şöyle bileşik toplayalım. Organik toplayalım. Bileşik. Geniş mod benim takılı değil mi ya? Takılı. Değiştir. Değiştir ne? F'ye basıp değiştirebiliyorsun.
Açıp kapatıyorsun.
Kapalı olduğunu nereden görüyorum? Bir şey değişmiyor bu arada.
Yanıp sönüyor.
Yo, ben de sönük şu an. Full sönük ben doktor. Ben bunu niye çalıştıramıyorum?
Şey var, enerjin var mı üstünde?
Ha şimdi genişledi. Ben de diyorum bu geniş değil ama niye değil?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Nereden bildin? Arkadaşlar bu adam kain. Haberiniz olsun. Polise şikayet edin. Kesin bu milletten böyle para alıp fal mal da bakıyordur. <laughs>
<laughs> Şey yok öyle bir şey.
Ben var mı dedim. Ben bir olasılık sundum. Ne oldu? Korkuyor musun araştırılmasından? He?
Ne korkacağım ya?
Bilmem. Ben dedim öyle bir şey yok ya. Ben sadece olasılık verdim. Ne oldu lan? Ben var mı dedim. Ben var dedim mi arkadaşlar?
Kahin dedin, var demedin ama var dedin yani. Kahin dedin. Daha ne diyeceksin?
Olur. Attık da.
Daha ne diyeceksin?
Direkt iftira attık. Şöyle bana bir tane daha depo bassan yeter aslında da. Yetmez de. Düzen için yeter değil mi?
Artık bunları taşıyabilirim. Oh.
Alüminyum, bakırı da şöyle koyacağız.
Alüminyum.
Ya gerçekleşte konuşma be. Şöyle reçineleri alalım arkadaşlar. Sen bir tane daha bas. Bunu da bakıra koyalım ya da dur. Ardından düzenimiz bitmiş olacaktır arkadaşlar. Bakır da buraya. Tamam.
Bir depo buraya. Kaç tane daha lazım? Şimdi bir oraya, bir oraya, iki, üç, dört, beş. beş tane daha depo lazım ya. Çok bir şey değil. Değil mi?
Tabii.
Hiçbir şey. Ne var yani beş depo ne ki? Ben traktörümüzü şöyle çekelim arkadaşlar. Önümüze engel olmasın. Oktay gibi engelleri alalım önümüze. Bunu da böyle koyalım. dört tane reçineyi de yerleştirelim. Böyle olacak ya arkadaşlar. Depoyu anladınız zaten. on altı tane her item'dan tutabileceğiz. Yine kilidini falan açtım ya. Ah, şu depoyu şöyle atalım. Yine kilidini açtım. Havle vela. Bir tane daha bas. Bilmiyorum kaç tane oldu da depo gerekir ya. Depodan dört. Bir tane daha lazım. Bir tane basıyoruz zaten şu an. Bir tane daha basacağız. İçinde bir reçine daha lazım. Aynen. Evet, sonuncuya basıyoruz arkadaşlar. Burada bileşik kalmış. Ha, burası dolu da. Tamam, burayı boşaltalım o zaman. Ben nerede acaba? Konya yolundayım, Konya. Git gel Konya altı saat değil mi? Koyamadık mı ya? Koyduk, tamam. Bileşik ve organik. Organikleri şöyle atalım. Ee, bileşikleri şöyle atalım. Burada organik var, kil var. Aracımızı da şöyle çekelim arkadaşlar şuradan. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Çünkü neden olmasın. Bir tane daha organik kaldı, güzel. Yalnız organikler almayacak orası ya. Envanterimdekileri de almayacak. Bir tane daha organik deposu. <laughs> Değil mi?
Evet.
Yani killeri de şöyle atalım. Öyle koy ya, oyun ne gıcık bir şeysin. Burada biraz daha şey var. Neyse şu fırını açalım artık. Arabası duruyorum. Şu delikleri kapatabiliriz artık. Organikleri de alalım. Şuraları biraz düzleyelim ya. Kapıyı açmayı bırakacak mısın? Açtım.
Ee, şöyle döndür kamerayı. Şu organikleri de şöyle bırakalım. Hatta kapalı galiba, evet, açalım. Şöyle koy, bağla bari. Bağlamak da olurdu gerçi de, neyse. Seramikleri alalım ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki Astroneer bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.